Buyur canım.
Şu benim hanımı aradı ki bir daha bunu de dövme de. Ondan sonra bu da eve gelsin de bununla güzel güzel geçinin de çocuk yapın da ben bir arayayım da konuş.
Tamam. Tamam. Alo. Ee, hanımefendi. Alo hanımefendi. Bu beyiniz, beyiniz burada sizinle şey yapmak istiyor, konuşmak istiyor ama sizi onu çok dövüyormuşsunuz falan.
He. Ağzına burnuma vuruyor benim.
Niye konuşmak istemiyorsun hanımefendi? Çok delikanlı bir çocuk bu. Pırıl pırıl bir oğlan.
Bir daha eve eş getirmeyecekmiş de.
Bir daha eve bir, bir daha, bir daha getirmeyecekmiş tavukları. Tamam mı? Söz verdim. Tamam.
Canlı getirmeyeceğim, evde kesmeyeceğim artık tavuk mavuk.
Tamam. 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 Bana söz verdi. Bana söz verdi. Bana
Ne diyor? Ne diyor? İstemiyor mu diyor. İstemiyor mu diyor. Ben istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum ya.
yok, tamam. Tamam bırak. Dur.
Ben seni hiç istemiyorum o zaman.
Dur. Tamam.
Ben seni hiç istemiyorum ya.
Gel.
Bir bıraktı bir atlayacağım ya.
Alo. Ben getireceğim eve hanımefendi. Eve ben getireceğim.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Ben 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 getireceğim. Tamam bırak. Ben getireceğim.
Nereye getireceksin? Nereye getireceksin? Nereye getireceksin?
Eve eve götür ev, eve götüreceğim ben.
Bırak beni lan.
Öyle bir şey yapmayacak. Tamam mı? Söz.
Kalbim sıkışıyor.
Ben söz aldım bir kere. Söz tamam.
Kalbim sıkışıyor ya.
Yo yo yo. Çok temiz bir çocuk. Pırlanta gibi bir çocuk. Bakmayın.
İstemiyorum seni. İstemiyorum şirret şişman kadın.
Bırak.
Allah senin belanı versin. Kolum anam kolum ya.
Tamam tamam. Tamam.
Sol kolum ağrıyor, acaba kalp krizi mi ya?
Tamam. Tamam. Tamam yani bu çocuk iyi bir çocuk. Ben eve getireceğim. Sen hiç şey yapma. Tamam.
Tamam kapat. Kap Alo.
Tamam tamam.
Alo. Sen insan evladı değilsin, insan evladı. Şişman. Bir daha senin yanına da yatmayacağım. Yorgan kalmıyor, bir şey kalmıyor. Ne yersen getirdiğim her şeyi yiyorsun. Allah senin belanı versin.
Tamam.
İntihar edeyim, hadi git.
Tamam. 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 Kap. Kap. Tamam.
Bir şey diyeceğim, ben şimdi atlayacağım.
Tamam.
Sen ne dersen de. Şu kağıdı al bir. Al bunu.
Ne yazacaksın?
Bu benim vasiyetim, yaz. Yaz de ki.
Ne yaz?
Yaz.
Heh.
Saatimi. Yazsan amca, ne öyle yapıyorsun?
Tamam tamam. Tamam.
Saatimi. Saatimi.
Evet.
Levent'e bırakıyorum.
Levent'e bırakıyorum.
Levent'e bırakıyorum. Hmm, boru mu? Boru mu? Boru benim köpeğim.
Ha, borumu.
Boru mu? E, uyutsunlar. Bensiz bir yaşam ona haram olur. Onu da uyutsun.
Borumu uyusunlar.
<laughs>
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam yeter ya. Vasiyetimi de yazdım. Tamam hadi git.
Ya yavrucuğum şimdi sen böyle vasiyet yapıyorsun, ben böyle babalı alamam yani.
Şunu bir tutsana. He?
Şimdi ben böyle babalı alamam, bunu böyle vasiyet masiyet ne, ben babalı alamam.
Tamam imza atacağım. Tamam bir dakika.
Ben böyle babalı alamam yani. O kadar yeter.
Nuri. Nuri. Misketlerimi de, misketlerimi de Doğmayan çocuğuma versinler.
Tamam.
Doğmayan çocuğuma versinler.
Tamam, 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 tamam. Tamam yavrum, tamam, tamam, tamam. Delikanlı, tamam. Canım benim ya. Yazık ya. Tamam gel, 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 gel. Bak, bırak.
Şunu bir tut da yardımcı ol. Şunu bir atalım beraber.
Bırak, tamam bırak, tamam bırak.
Şunu iki tarafından tut da atalım ya.
Hadi, tamam, tamam bırak, boş ver. Tamam. Bu, bunu da kapatalım, bunu da tamam bırak. Tamam, sen, tamam, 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 tamam abi.
Ya tamam bırak ya. Taşsız atlayacağım ya. Taşsız atlayacağım ya.
Hadi canım, hadi canım, yok.
Nasıl olsa yüzme bilmiyorum. Her şekilde öleceğim nasılsa ya.
Gel, gel. Bırak.
Ne ya?
Abi ben seni bırakır mıyım?
Allah'ını seversen bırak.
Ben seni, ben seni bırakırım.
Ne olursun bırak.
Hadi gideceğiz eve. Eve.
Adın ne senin, adın ne?
Nuri, Nuri. Hadi.
Nuri abi.
Hadi eve git.
Nuri benim adım ya.
Hadi. Olur mu?
Senin adın ne?
Adaşım Nuri.
Nuri mi senin adın?
Evet adaşız ya.
Bırak şimdi.
Hadi ya adaşız ya.
Senin adın Nuri mi?
Aslan ben. Tabii ya. Adaş, adaşız vallahi adaşız.
Yalan söylüyorsun bana.
Tamam, tamam.
Herkes bana yalan söylüyor ya.
Ya yalan söylemiyorum ben sana. Hadi gel, gel. Gel gidiyoruz gel.
Herkes bana yalan söylüyor.
Gel.
Ya herkes bana yalan söylüyor ya.
Tamam. Tamam, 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 tamam.
Allah'ını
Tamam, tamam. Hadi ya. Hadi kalk. Hadi gidiyoruz. Nuri. Adaşım kalk. Hadi kalk. Adaşım kalk, kalk, kalk. Gel. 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 Adaş. Hadi kalk.
Evet.
Kalk yavrum. Hadi gidiyoruz. Gel. Gel. Gidiyoruz. Kalk. Hadi.
Havada güneş var.
Hava da güzel. Çok güzel. Hadi.
Bir şiir yazayım mı?
Yaz.
Havada güneş var.
Yaz be.
Nuriler yan yana. Dünya olmuş yine.
Olmuş. Bir bahar.
Bahar mı?
Bir bahar olmuş dünya.
Bir bahar akşamı rastladım.
Her akşamı rastladım size.
Bir şey diyeceğim.
Buyur abi.
Son paramı da aldım, kefen parası diye götürecektim bunu.
Koy senin cebine.
beş yüz bir, bir buçuk, iki, iki buçuk.
Koy, koy cebine. Koy, koy cebine.
Tamam. Koyacağım cebime. Bir dakika dur.
Koy cebine.
Şunu tut sen. Bunu sen bir dur. Şuradaki çocuklara da şey.
Gel buraya.
Selamünaleyküm. Bir dakika alabilir miyim be abicim? Şu araba şey yaptı da kapısını bir açalım mı beraber be abicim? Anahtarı içinde bırakmışım, kusura bakma be abi.
Çalın.
Yalnız başıma yapamıyorum. Şunu şuradan bir tutsam be abi. Şuradan bir tutuver abi. Elinle şöyle alttan tut, bastırma abi. Bastırma, bastırırsan kasar burayı abi. Böyle tut. Aynı böyle tut abi.
Evet.
Ha. Aynı böyle tut güzel abicim. İsmin neydi abi?
Erkan.
Erkan abicim, kusura bakma ya.
Benim adım Erkan da sen eee
Halledeceğim, halledeceğim. Bir şey yok abicim ya. Ha abi.
birader sen sağa sola bakıyorsun.
Bir şey yok abi be. Bir dakika. Biraz kas abi, biraz kas.
Allah razı olsun be abicim ya.
Eyvallah.
Allah vallahi. Ee, e, şey abi sallasana bir abi.
Kardeşim ne panik yapıyorsun?
Şunu Allah'ını seversen sallasana. Salla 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 salla. İyi sallarsan öteme.
Dostum araba senin, emin misin? He? Emin misin?
Allah razı olsun. Ne abi?
Araba senin değil mi?
Benim abi benim ya.
İyi.
on beş yıldır biniyorum be abi.
Tamam.
İsmi neydi abi?
Erkan.
Erkan abi bir debriyaja bassana, ben şunu çalıştırayım be abicim. Bir debriyaja bas abicim şunu. İki dakikada halledeceğim bu işi abicim. Bas abi. Bırak. Bas.
Hop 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 hop. Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, yok bir şey, bir şey yok abi.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi Erkan abi kolay gelsin abi.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Ne abi?
Dur çıkma arabadan.
Abi dost.
Otur arabada sen. Gel buraya gel buraya.
Ne abi?
Gel.
Bir şey yok abi, ne yaptın?
Otur otur sen arabada.
Ya
Ne abi, ne oldu abicim?
Ne yapıyorsunuz burada? Kimin bu araba?
Abi bir şey yaptığımız yok.
adama ya, arkadaşa yardım ediyorum ben ya.
Ee, ne?
Kimin? Senin mi araba?
Ya arkadaşa yardım ettim ben ya.
Ya, abi yalan söylüyor ya. Ay, abi ben burada.
Bir dakika bir dakika. Hanginiz? Araba hanginizin?
Araba bunu.
Araba senin mi?
Ya hayır abi, benim ne alakam var? Ben buradan geçiyordum.
Ya memur.
Benim adım Erkan, bana yardım et dedi. Seni döverim dedi.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Siz bir durun.
Ya abi.
Bir dur, bir dur sen.
Ya sen ya bir dakika me, ya şş, arkadaş
Hadi Erkan abi kolay gelsin sana.
Senin adın ne?
adım Erkan.
E, bak
Erkan soyadın ne senin?
Ya
işte adını biliyorum.
Nerelisin?
O benimkini biliyor mu?
bir saniye müdür ne oluyor?
Ben
Bir dakika bir dakika.
Ya bir dakika.
yoldan geçerim.
Sen karşı mı geliyorsun Erkan?
Ya kar
Erkan uzat.
ya ben yol yoluma gidiyordum ben ya.
Kolunu uzat, kolunu uzat.
Abicim sen bana demedin mi buradan geçerken ben sana bir iki dakika yardım et, anahtar içinde kalmış demedim mi?
Ya arkadaşım lan bela mısın sen ya? Ya
Ne belası abicim, Allah'ını seversen. Polis abi Allah'ını seversen. Yani ne ol?
Gel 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 gel.
Ya ben sana ne dedim? Ben sana ne yaptım ki sen bana böyle Abicim benim adım Mustafa.
Senin adın ne? Senin adın ne? Mustafa. Nerelisin sen?
Abi ben Ankaralıyım.
Sen nerelisin?
Tokat.
Tokat. Ha.
Abi işte Tokatlıyım diyor ya.
Gündüz gözüyle bu iş olur mu lan?
Ben, abi bak.
Ya kardeşim.
Gündüz gözüyle bu iş olur mu?
Ya ben yoluma gidiyordum, adam yardım istedi benden ya.
Ya sen niye yalan söylüyorsun? Niye yalan söylüyorsun ya?
Ya ya lan defol git. Ya bırak
A, a, kolumu
Dur
beni ya.
ağrıtıyorsun ya.
dur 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 dur. Ekibi çağırıyorum.
Abi vallahi ekip çağıracak bir şey yok abi. Vallahi bir şey yok.
Amirim.
A, kurtarsana bir şey söylesene abi.
Bırak lan!
Ya yürü.
Amirim.
Niye böyle diyorsun abicim? Allah'ını seversen ben.
Ya bela mısın kardeşim, git ya.
Abi bir şey diyeceğim. Erkan abi gözünü severim. Elini ayağını öpeyim.
Evet amirim.
Allah'ın bir şey diyeceğim.
Ya git.
Abi beyin ameliyatı olacak çocuğum var.
Ya bana.
Allah'ını seversen. Erkan abi kolunu acıyor. Bir dakika. Bak çocuğum var bir tane, ameliyat olacak. Beyin ameliyatı olacak abicim. Bu arabayı satıp ona şey yapacaktım. Bak satarım, kırışırız, beraber kırışırız. Zaten bak kabul etsen arabayı yürütmedik abi. Vallahi arabayı yürütmedik. Yürütsek şey olur da abicim Allah'ını seversen bak şimdi gelin ya.
Ya arkadaş.
Kabul etsen abi.
Abi kar karakolda hallederiz, karakolda. Tamam, karak ya karakolda hallederiz.
Abicim ne karakolda? Tamam abi de araba benim de. Araba benim de ne olursun abi. Bak arabayı götürmedik. Bir ay, bir ay yatar çıkarsın.
Ya ne kadar akıllı bir yok ya.
Ben sana iki milyar para veririm. Ha iki milyar veririm ben sana.
Babamın oğlu musun?
Tamam.
Polis abi. Tamam kabul etti, suç benim diyor.
Bekliyoruz.
Araba benim diyor.
Bekliyoruz amirim.
Ya
Hadi beni çöz.
Bekliyoruz tamam.
Tamam abi kabul etmiş.
Tamam ekip geliyor. Ne
Tamam abi ekip
ya
oldu?
gelsin abi.
yok öyle bir şey ya. Karakola gidelim.
Sen anlat
E, tamam abi.
Abi karakola gidelim.
bakayım anlat sen anlat nedir durum?
Abicim bak ben buradan geçiyordum.
Benimle.
Abi bir dakika çekiştirme.
Bak şimdi abicim. Bak şimdi ben anlatacağım. Bak bir dakika abi gel şuraya. Bak şimdi ben buradan şuradan geliyordum, tamam mı abicim?
Evet.
Ben buradan gelirken abi dedi ki bu bana. Gel dedi iki dakika dedi bana bir yardımcı ol dedi. Şu dedi arabayı bir çalıştır dedi. Ben de dedim tamam abi yardım ederim.
Ya kendi yaptığını bana anlatıyor ya.
Abicim yok öyle bir şey. Kabul etsen ne var yani ben.
Benim ağzımdan anlatıyor.
Abi yok yemin
Tamam.
Neyi kabul edeyim ben ya?
ediyorum bak bayağı bacağım boşaldı. Vallahi bacağım boşaldı abi.
Şimdi zaten
Ben sanayide çalışıyorum ama bak ellerime bak ya. Ben sanayide çalışıyorum, arabadan anlarım, yardım edeyim dedim abi.
gel gel şöyle gel. Gel.
Abi benlik bir durum yok vallahi. Vallahi benlik bir durum yok. O şey yaptı, beni bırakın gideyim abi. Benim çocuğum var abi. Benim çocuğum var abi vallahi.
Tamam anladım ben, anladım anladım.
Aa, Allah razı olsun abicim. Benim dediğim bak şuradan sanayiden geliyorum.
Anladım anladım.
Baksana tipine siyah giymiş zaten abi.
Ya
Vallahi şeyim yok. Allah razı olsun abi.
ne ara?
Abi.
E o?
Onu da tutacağız, onu da tutacağız. Ama sen sanki gözüme biraz daha şüpheli gözüktün.
Abi üstünü ara, kesin bunun üstüne bıçak bıçak da vardır.
Ya
Abi bir şeyler yap vallahi.
Ben beş yıllık polisim, gözünden tanırım.
ya arkadaşım, şş, Memur Bey.
Sen de burada bekliyorsun, şimdi ekip geliyor, tamam mı?
Abi ben beklerim.
O adam bekler mi burada ya?
Bekliyorsun, sen de burada bekliyorsun.
Ya o bek ya o adam beklemez.
Abicim bir şey yok vallahi.
Ya
Abicim bir şey, bir dakika bir şey